Emek Şehir Hastanesi raylı sistem hattı çalışmaları kapsamında Mudanya yolu gidiş istikameti dört gün boyunca trafiğe kapatılacak. Mudanya'ya ulaşımda bir sorun yaşanmaması için alternatif güzergahlar belirlendi. Buna göre sürücüler Özdilek ışıklarından geçit çevre yolunu kullanarak Mudanya yoluna yeniden bağlanabilecek. Mudanya'ya ulaşımın ikinci alternatifi ise Yunuseli, Alman Kanalı, Set yolu üzerinden Dereçavuş, Ahmetköy, Aksungur, Nilüferköy bağlantı yollarını kullanmak olacak. Bunun yanında Yalova yolundan ise Asmerkez Kavşağı'ndan Yeniceabat, Alman Kanalı bağlantı yolu Mudanya'ya bağlantı için farklı bir alternatif olacak. Ayrıca Demirtaş Kavşağı istikametinden gelenler de Çağlayanköy, Ahmetköy yolunu kullanarak Bademli Köprülü Kavşağı'na bağlanarak Mudanya'ya ulaşabilecek.